Yaşanmış öyküler. Tütün kokan çocuklar. Sıcak bir Haziran günü mahallenin çocukları kızlı erkekli toplanmış oyun oynuyorlardı. Beraberce koşturuyor, oradan oraya kaçışıyor, birbirlerini yakalamaya çalışıyorlardı. Sedat elini Nehir'e değdirdi ve elim ucu sende dedi. Nehir de Filiz'e değdirdi. Bu kez o elim ucu sende dedi. Filiz en yakınındaki Yeşim'i tutmaya çalıştı. Onu yakalayamayınca başkasına yöneldi. Hepsi çok neşeliydi. Kahkahaları tüm mahalleyi dolduruyordu. Sokak onların sesleriyle inliyordu. Çocuklar öyle güzellerdi ki kuşlar, cırcır böcekleri bile onlara özenmişti. Onlar da çocuklarla yarışırcasına seslerini yükseltiyor, şarkılarını daha bir gür okuyorlardı. Büyüklerse onların neşelerine, oyunlarına özeniyorlar, çocuklara öykünerek bakarak "Ah şu çocukluk, ne güzel şey" diye içlerinden geçiriyorlardı. Çocuklar akşama kadar ter içinde oyun oynadılar. Ne ekmek akıllarına geldi, ne su. Anneleri çağırmasa, uykuları gelmese eve bile girmek istemezlerdi. O kadar çok oynadılar ki onlar bile yoruldular. Biraz dinlenmek için çimenlerin üzerine oturdular. Bir süre dinlendikten sonra Şenay'ın aklına annesinden duydukları geldi. Arkadaşlarına size çok önemli bir şey söyleyeceğim dedi. Arkadaşları ne olduğunu sordular, o da açıkladı. Birkaç hafta sonra bir tütün mağazası açılacakmış. Annem beni de işe yazdırmak istiyor ama ben gitmek istemiyorum. Filiz, evet bundan benim de haberim var. Belki ailem beni de yazdırır. Yeşim, siz çalışırsanız ben de çalışırım. Sizsiz mahallede ne yapacağım? İyi ama o zaman oyun oynayamayacağız. Olsun. Akşam gelince oynarız. Hem tütün mağazası mevsimlik. Her zaman değil ki. Ne güzel para kazanırız işte. Ay sen ne meraklıymışsın çalışmaya Yeşim. Tabii kızım. Çalışılmazsa para da olmaz. Sedat, çocuklara ne iş varmış mağazada? Şenay, annem süpürgecilik dedi. Bir de su taşıma işi varmış. Testi ağır mıymış? Bilmem ki. Yeşim sen çok çalışsın, taşıyamazsın o testiyi. Hiç de değil, taşırım. Hem de senin baban izin vermez.
Eğer siz de giderseniz verir. Babam beni hiç kırmaz. Daha sonra sevinç içinde oyunlarına devam ettiler. Akşama kadar birçok oyun oynadılar. Aradan birkaç hafta geçti. Tütün mağazasının açılış günü geldi. Yeşim sabahleyin erkenden uyandı. Çok heyecanlıydı. Çalışacağı için sevinçliydi. Ama yine de içinde bir burukluk vardı. Bir yandan ne güzel ben büyüdüm artık, para kazanacağım, babamın ev yapmasına yardımcı olacağım diyor. Diğer yandan hüzünle ama artık oyun oynayamayacağım diyordu. Yatağından erkenden kalktı ve bahçeye çıktı. Tulumbadan su çekip elini yüzünü yıkadı. Sabahın ilk ışıkları yüzüne vurmuştu. Güneş ipek gibi saçlarını pırıl pırıl parlatıyordu. Bu haliyle çok güzeldi. Sonra odaya girdi. Giyindi, saçını taradı. Hazırlanınca yine içini sevinç kapladı. Gözleri ışıldadı. Yerinde duramıyordu. Yeniden aynaya baktı. Aynada kendini çok küçük gördü. Ve zaten çok da zayıftı. Kendi kendine, ben çok küçüğüm. Henüz on yaşındayım. Acaba beni işe alırlar mı dedi. O sırada kapı vuruldu ve Zeynep teyzenin sesi duyuldu. Zeynep teyze kendisine sesleniyordu. Yeniden heyecanlandı ve çabucak ayakkabılarını giyinip evden çıktı. Zeynep teyzenin yanında bir sürü arkadaşı ve mahalleden genç kızlar, kadınlar vardı. Hepsi de çok heyecanlıydı. Özellikle çocuklar birbirlerinden cesaret alıyorlardı. Yeşim herkese günaydın dedi ve Özlem'in yanına yanaştı. Daha sonra hep birlikte gülerek yola koyuldular. Yollar çok kalabalıktı. Mağazaya giden insanlarla doluydu. Yeşim Özlem'e, bu kalabalıkta bizi görmezler, büyüklerin arasında kayboluruz dedi. Özlem de, en öne geçeriz dedi. Yeşim kıkırdadı. Evet, büyüklerin bacak aralarından geçeriz. Bu şekilde güle oynaya tütün mağazasına geldiler. Oradaki kalabalığı görünce daha da şaşırdılar. Zeynep teyze kendi kendisiyle konuşur gibi. İnsanlar buraya geceden gelmişler dedi. Herkes ekmek derdinde. Acaba kimleri alırlar ki? Hemen kalabalığa yaklaştılar. Tüm çocuklar Zeynep teyzenin yanında durdular. Yeniden heyecanlandılar ve küçücük kalpleri küt küt atmaya başladı. O sırada ön sıralarda bir kaynaşma oldu. Herkes mağazanın kapısından birbirlerini iteleyerek girmeye başladı. Fakat mağazanın bekçileri onları durdurdu ve sıraya girmelerini söyledi. Hepinizi alacağız dediler. Bu güvenle insanlar sıraya girdiler ve birer ikişer mağazaya doğru adım attılar.
Yeşim ve arkadaşları da içeri girdiler. Herkes gibi onlar da koşarak merdivenlere çıktılar. Açık kapıdan içeri girdiler. Üretim yapılan yeri gördüler. Şaşırarak bakındılar. Burası çok büyüktü. Her taraf işçilerle dolmuştu ve gürültüden hiçbir şey anlaşılmıyordu. Sıra halinde hazırlanmış bir baştan bir başa uzun tezgahlar vardı. Kadınlar tezgahlarda oturmuş, kasacıların gelmesini bekliyorlardı. Hemen Zeynep teyze de kendine yer kaptı. O gidince kendilerini yapayalnız hissettiler. Birbirlerine daha çok sokuldular. O sırada yanlarına Hasan Usta geldi ve onlarla ilgilendi. Burada bekleyin, birazdan size de iş çıkacak dedi. O sırada zil çaldı. Bu işbaşı demekti. Herkes sustu. Kasacıların omuzlarında kasayla gelip tezgahlarda oturan kadınların önüne tütün döküldü. Onlar da bu tütünleri açıp kutulara doldurmaya başladılar. Usta tütünün çok dikkatli açılması gerektiğini, çünkü kalitesine göre fiyat verileceğini söyledi. Bir süre sonra sıranın kontrolü geldi. Kadınların açtıkları tütünü alıp sıranın başında bulunan kalburcuya verdi. O da güzel açılmış olanları küfeye döktü. Bu kez küfeci başka yere götürdü. Ve ondan sonra sigaralar sarılmaya başlandı. Sessizce sadece tütün sesi duyuluyordu. Çocuklar dalgın halde kadınları izlerken arkalarından Hasan Usta yanaştı. En küçük olan Yeşim'e, "Sen burada ne yapıyorsun? Adın ne bakayım?" dedi. Yeşim birden çok korktu ve titredi. Yere bakarak çok zayıf bir sesle, "Benim adım Yeşim" dedi. Usta onun korktuğunu görünce gülümseyerek saçını okşadı. Şefkatle, "Ne titriyorsun, korkma" dedi. Elindeki süpürgelerden birini Yeşim'e verdi. "Al bakalım, bununla yere dökülen tütünleri süpüreceksin" dedi. Sonra da diğer çocuklara süpürgeleri verdi. "Hepiniz tütünleri süpüreceksiniz" dedi. Çocuklar süpürgeleri aldılar ve tezgahların altındaki tütünleri süpürmeye başladılar. O sırada usta kadınlara gür bir sesle komut verdi. "Hanımlar, parça yok, temiz çalışın." Onun sesiyle kadınlar daha çok dikkat etmeye başladılar. Özenle açtıkları tütünleri kutuya doldurdular ve kontrole verdiler. Kontrol kalbura götürürken kutular çok dolu olduğu için tütünlerin bir kısmı yere döküldü. Usta bu dökülenleri gördü ve Yeşim'e hemen süpürmesini söyledi. Yeşim koşarak oraya gitti ve tütünleri süpürdü, topladı. Ama çok tütün dökülüyordu.
Yeşim tam temizledim, işim bitti derken bir başka yerde tütünler dökülüyor, bu kez oraya koşuyordu. Çok çevikti ama küçücüktü. Süpürgesi neredeyse ondan büyüktü. İşin çokluğunu görüp daha da korktu. Kendi kendine ben bu kadar çok işle nasıl başa çıkacağım diye düşündü. Birden yorulduğunu hissetti. Biraz dinlenmek için yere oturdu. Kendini mahalle arkadaşlarıyla oyun oynarken hayal etti. Kulaklarına "Yeşim, beni tutamazsın, beni tutamazsın. Şenay, kaç Özlem, koş" sesleri geldi. Nerede olduğunu unutup gülümsedi, ayağa kalktı ve duvara vurup kaçmaya başladı. O sırada usta yanında belirdi. Ona kızarak, "Sen ne oradan oraya gidip geliyorsun?" dedi. Yeşim onun sesiyle kendine geldi ve yeniden korktu. Birden içi sızladı ve ağlamamak için kendini zor tuttu. Kendi kendine acıyla, "Artık benim için oyun oynamak bitmiş" dedi. İşine döndü. Az sonra da öğle paydosu zili çaldı. Herkes işini bıraktı, koşarak dışarı çıktı. Yeşim çıkmak için arkadaşlarını bekledi. Hepsi toplandıktan sonra onlar da dışarı çıktılar. İşine döndü. Az sonra da öğle paydosu zili çaldı. Herkes işini bıraktı, koşarak dışarıya çıktı. Yeşim çıkmak için arkadaşlarını bekledi. Hepsi toplandıktan sonra onlar da dışarıya çıktılar. Bahçe kalabalıktı. İşçiler ağaçların altına oturmuş, evden getirdikleri yiyecekleri yiyorlardı. Yeşim ve arkadaşları da bir çınar ağacının altına oturdular. Sevgiyle birbirlerinin yüzüne baktılar. Birbirlerini ne kadar çok özlediklerini fark ettiler. Sonra yorulduklarını, çalışmanın çok zor olduğunu konuştular. Ama yine de sevinçliydiler. Büyümek ve para kazanmak hoşlarına gitmişti. Daha sonra getirdikleri yiyecekleri ortaya koydular. Ne getirdilerse kardeşçe bölüşüp yemeye başladılar. Sedat arkadaşlarına, "Ben okula gideceğim. Derslerimi çok çalışıp bir tütün mağazasına usta olacağım. Küçük çocuklara da sahip çıkacağım. Onları çalıştırmayacağım, hiçbirine vurmayacağım" dedi. Filiz, "Evet, ben de okula gideceğim. Hatta okuyup buraya patron olacağım. Çocuklara çok ama çok iyi davranacağım" dedi. Garip ama hayallerine daha ilk günden mağaza girmişti. Yemeklerini çabucak yediler ve kalan kısacık zaman içinde yeniden oynamaya başladılar.
Aynı mahallelerindeki gibi elim ucu sende oynadılar. Ağaçların etrafında döne döne kahkahalar içinde kaçışıp durdular. Onlar oynarken büyükler hüzünle onlara baktılar ve acıdılar. Birbirlerine, yazık bu çocuklara. Buraya çalışmaya gelmişler. Oysa daha oyuna doymamışlar dediler. İşlerinden biri Yeşim'i gösterdi ve hele şuna bakın, upuzun pırasa saçlı. O hepsinden daha küçük. Anneleri babaları nasıl kıyıp yollamışlar. Bu sözleri Yeşim duydu ve içerledi. Onun annesi yoktu ama babası vardı. İşçiler babası hakkında kötü düşünemezlerdi. Kaşlarını çattı. Onun babası bir taneydi. Kızına kıyamazdı. Mağazada çalışmasını o değil, kendisi istemişti. Oyunu bırakıp kadınların yanına gitti. Gözleri ağlamaklıydı. Buraya beni babam göndermedi. Annem de yok. Ben kendim geldim. Bizim evimiz yok. Ben çalışıp paramı babama vereceğim. Babam da ev alacak. Kadınlar şaşırarak kendilerine ağlamaklı gözlerle diklenen bu kıza baktılar. Ne kadar da gururluydu. Ne kadar akıllıydı. Ne kadar da çok çalışkandı. Birden içlerini sıcacık bir sevgi doldurdu. Bir anne gibi kendilerini ona yakın hissettiler. Az sonra büyükler yerlerinden kalktılar ve içeri girmeye başladılar. Çocuklar da işbaşı olacağını anlayıp onların ardından merdivenleri ikişer ikişer çıkarak yukarı çıktılar. Herkes yerine geçti ve işbaşı oldu. Yeşim de süpürgesini eline aldı ve dökülen tütünleri süpürüp toplamaya başladı. Biraz sonra usta elinde testi ile yanına geldi. Yeşim'e, bu testiyi al, çeşmeden su doldur, işçilere dağıtacaksın dedi. Yeşim testiyi ustanın elinden aldı, çeşmeye gitti. Doldururken yanına diğer arkadaşları geldi. Onlara, sizler de mi su dağıtacaksınız dedi. Onlar da evet dediler. Sırayla doldurmaya başladılar. Hepsi de acele ediyor, geç kalıp ustayı kızdırmaktan korkuyorlardı. Hayriye Yeşim'e, çeşmeyi çok aç da çabuk dolsun. Yeşim, fazla açılmıyor, bu kadar akıyor. İyi ama geç kalacağız, usta da kızacak, kulağımı çekecek sonra benim. Daha önce çekti mi yoksa? Hayır çekmedi ama ben korkuyorum.
İyi iyi, bu kadar doldursam yeter. Gel şimdi sen doldur. Bu kez Hayriye testisini doldurmaya başladı. Yeşim de işletmeye geldi. O gelir gelmez hemen kadınlar ondan su istedi. O da kadınların kendi bardaklarını doldurarak hepsine sırayla verdi. Testisindeki su bitince yeniden çeşmeye gitti. Bu kez ağzına kadar doldurdu. Güçlükle taşıyarak işletmeye geldi. Kadınlara "Su isteyen var mı?" diye bağırdı. Kadınlar onu sırayla yanına çağırarak bardaklarını uzattılar. Testi tam dolu olduğu için çok ağırdı. Yeşim iki kadının bardağını güçlükle doldurdu. Üçüncününkini doldururken testi elinden düştü ve kırıldı. Sular yere yığıldı. Birden Yeşim çok korktu. Gözleri irileşerek yerdeki kırık testi parçacıklarına ve suya baktı. Yüzü sapsarı oldu. Korkusundan ağlamaya başladı. O sırada yanına sıranın kontrolü geldi. Onu kucağına alıp sevdi. "Ne ağlıyorsun? Testi senden büyük. Tabii kaldıramazsın" dedi. Yeşim bu sözleri duyunca rahatladı. Kontrole sevgiyle baktı. Gözünün yaşını sildi ve kadının kucağından inip süpürgeyi eline aldı. Kırıkları toplamaya başladı. Daha sonraki günlerde böylece sürüp gitti. Çocuklar iyice işlerine alıştılar. Kimi zaman süpürgecilik yaptılar, kimi zaman su dağıttılar. Ama küçük oldukları için bazen testiyi kırdılar. Eğer testiyi çok sık kırarlarsa azar işitmeye, kulakları çekilmeye başlandı. Bu onların gururlarını kırdı ve korkuttu. Ama yine de işlerine devam ettiler. Çocukluklarını kısacık öğle aralarına sığıştırıp ancak o zaman oyun oynadılar. Bir gün işbaşı yaptıkları mağazada durum her zamankinden farklıydı. Ustalar durmadan bağırıyor, telaş içinde gidip gelip herkese komut veriyorlardı. Her taraf temiz olacak, tütünler iyi açılacak, kadınlar konuşmayacak, hızlı olacak, yalnız işiyle ilgilenecek. Yeşim ve arkadaşları ne olduğunu anlamadılar. Zeynep teyzenin yanına gidip sordular. Zeynep teyze de telaşlıydı, heyecanla. Bugün eksperler gelecek, tütüne fiyat verecekler. Burayı nasıl görürlerse, işi nasıl görürlerse öyle fiyat verecekler. O yüzden çok önemli. Aynı anda Hasan Usta bütün çocuklara bağırdı. Çocuklar, çabuk yanıma gelin. Hepsi koşarak yanına geldiler. Usta, hepiniz tuvalete gideceksiniz. Ortalıkta hiçbir çocuk olmayacak. Yeşim, neden Hasan Usta? Çünkü çocuk çalıştırmak yasak. Ya öyle mi? Evet, hadi şimdi gidin bakalım. Sakın orada gürültü yapıp ses çıkartmayın. Peki, gürültü yapmayız.
Çocuklar koşarak tuvalete gittiler. Bir süre aralarında neler olduğunu konuştular. Sonra birden bir arada olduklarını ve çalışmayacaklarını fark ettiler. Bundan çok hoşlandılar. Hepsinin de gözleri parladı. Oh, iyi ki eksperler gelmişti. Bu ne güzel bir gündü. Yeşim, Özlem'in eline vurarak oyuna başlattı. O sırada hadi elim ucum sende dedi. Özlem de Hayriye'ye vurdu. Elim ucum sende, elim ucu sende, sende. Sevinçle oynarlarken telaşla içeri bir işçi girip onlara kızdı. O anda ne yapıyorsunuz siz? Neden bağırışıyorsunuz? Susun, eksperler geziyor. Tüm çocuklar sustular. Yeşim muslukların arasındaki duvara yaslandı ve kendi kendine düşünmeye başladı. Demek çocuk işçi çalıştırmak yasak ha? Demek bizim burada olmamız suç. Demek bize oyun yarışır, okul yarışır diye düşünüyor büyükler. Ne güzel. Peki ama ben çalışmasam benim babam nasıl ev alacak? Hayriye, Özlem'in karınları nasıl doyacak? Bize çalışmamızı yasaklayanlar annelerimize babalarımıza daha çok para verseler olmaz mı? Bize herkese ev verseler olmaz mı? O sırada yanına Filiz yanaştı. Yeşim ne düşünüyorsun öyle arpacık kumrusu gibi? Yeşim kafasını kaldırdı ve arkadaşına baktı. Kendi kendine konuşur gibi. Hiç dedi.
Seslendiren Handan Acar Pehlivan. Montaj Handan Acar Pehlivan. Yeni kitaplarımızla tanışmak isterseniz beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayınız.